Dur kardeşim girme. Dur kardeşim çekme.
Dur kardeşim geçme.
Hayırdır lan? Dur kardeşim geç.
<laughs> Dur kardeşim geçme.
Sen ne tarafta duracaksın, sağ mı sol mu?
Taş kağıt makas.
Bunu, ama hangisini istediğini söyle.
Taş kağıt makas ya bak, kazanan seçer. Tekte biter ama.
Kes burayı.
<laughs> Değil, şuraya geç. Ya canım sıkıldı, buraya geç. Yok lan yok yok, şöyle geç. Şöyle geç.
Ben de burayı istiyordum zaten.
Hadi bir daha taş kağıt makas.
Tamam hadi bir daha taş kağıt.
<laughs>
Nasıl böyle bir şey olur? Ben solda duramam ki. Bak bir kural var. YouTube'a videoyu çeken kişi solda durur.
Solda olur. Herkese selamlar arkadaşlar.
Herkese selamlar dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Hüseyin.
Ben Fatih.
Bugün sizlerle yepyeni,
Manyak manyak
mükemmel ötesi,
bir karakter, kim o?
kim o?
Köpek
Melo! Kafiyeli. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte köpek Melo'yu başlıktan da okuduğunuz gibi görüntülü arayacağız arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar köpek Melo diye bir şey çıkmış. Sen kimsin? Hayırdır köpek Melo?
Senin köpek olduğun yerde biz seni Melo yaparız.
Biz seni Melo yaparız. Melo bu arada Galatasaray'daki o futbolcudan bahsediyor.
Evet arkadaşlar köpek Melo yazınca Galatasaray'daki futbol çıkıyor.
Evet o çıkıyor, o yüzden ona inanmayın. Dila Kent'in köpeği, köpek Melo'yu arayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce sizler için Dila Kent'in numarasını buldum. Köpek Melo'yu görüntülü arayacağız arkadaşlar.
Ha Dilan numarası nereden buldun?
Bak onu sorma. Orası muallak.
Sormuyor. Tamam sor. Tamam sormuyorum.
Tamam.
Tamam sor. Tamam sor.
Arkadaşlar Fatih İstanbul'a gittiği bir TikTok buluşmasında Dila Kent'in numarasını almış.
Öyle mi olmuş?
Öyle değil mi?
Bilmiyorum, öyle mi?
Ben senin telefonunu...
Bende niye yok? Bende niye yok numarası?
Nasıl, ben senin telefonunu aldım? Telefonun nerede senin?
Telefon nerede?
Telefon mu? Ben kimim sen biliyor musun?
Aa,
Arkadaşlar şimdi birazdan Fatih'in telefonuyla köpek Melo'yu arayacağız. Şimdi aramaya geçmeden önce ben köpek Melo hakkında biraz bilgi vermek istiyorum.
arayacağız. Ver.
Arkadaşlar bildiğiniz üzere köpek Melo aslında Dila Kent'in köpeği.
Evet şu canlı.
Kendisi minnoş minnoş güzelim bir köpek. Ama bildiğimiz kadarıyla Dila Kent bu köpeğe bir mama veriyor.
Evet çok gizli bir mama arkadaşlar.
Evet. Gizemli bir mama veriyor arkadaşlar.
Değişik bir şey arkadaşlar.
Aynı bizim şey gibi. Yurt dışından sipariş ettiğimiz iksirler var ya.
Evet.
Neyse köpek Melo'nun numarasını bulduk. Köpek Melo çok tehlikeli bir canavar diye duyduk.
Evet arkadaşlar.
Biz de bunu arama gereksinimi duyduk. Çünkü baktık abi, yani son zamanlarda köpek Melo herkesin başının belası olmaya başladı.
Vallahi herkesin bir evine gitmeler gelmeler, herkese bir musallat olmalar falan filan.
Sen hayırdır oğlum?
Hayır oğlum bak.
Köpek Melo. Oğlum seni var ya, sana tasmayı vururum, tamam mı?
Sana bir de kırbaçı vururuz ama hayvana şiddet yok.
Böyle hayvana şiddet yok.
Hayvana şiddet yok.
Ama arkadaşlar o bir hayvan değil, unutmayın, o bir canavar ve canavarlara kırbaç vurmak yasaldır.
Canavar.
Şimdi yazdım. Bu kanunu şimdi yazdım.
Öyle mi yapıyoruz?
Kanunname gereğincesince
Kanunnamesinin 700.065.
kuramının 967.
sıranın
sayfasında yazıyor. Canavarlara kırbaç serbest. Neyse arkadaşlar, eğer daha fazla bu tarz arama videoları istiyorsanız videoya like atmayı unutmuyorsunuz. Lafı daha fazla uzatmayalım. O zaman hadi Evet arkadaşlar, şimdi arama işlemine geçiyoruz.
Şey.
Fatih'in telefonunu alıyorum. Fatih'in telefonunun kilidini açmak için bir adet Fatih'in gözüne ihtiyacınız var. Tamam, açıldı Fatih. Evet arkadaşlar, Fatih'in gözlüğüyle açılıyor telefon da.
Açtım. Evet arkadaşlar.
Neden bir insan yüz kilidi koyar bilmiyorum. Ben mesela yüz kilidim olsa telefonda kullanmazdım.
Neden? Neden? Çok daha hızlı açılıyor. Bakıyorsun.
Çünkü benim yüzümü birisi
Çünkü sen bir yüzsüzsün.
Duydum sen birine sevdalan.
Şimdi mesela sen gece uyuyorsun, adamın birisi geldi böyle hop yüzünü okuttu, açtı telefonu. Annem babam mesela mesajlarına bakıyor.
Baksın annem babandan gizli bir şey.
Ey Samsung!
Demek ki senin gizli bir şeyin var annem babandan.
Benim ailemden koruduğum tek şey, ailemden sakındığım tek şey bu canavarların onlara da bulaşmaması. Evet arkadaşlar, şimdi şu an WhatsApp'a girdim ve köpek Melo'yu aramak için.
Arkadaşlar bakın köpek Melo'su profil resmini falan da gösterelim.
Abi Fatih, bu nasıl bir köpek ya?
Abi şey.
Abi arkadaşlar fark ettiyseniz böyle gümüş tonları falan, gümüş kazanına düşmüş de böyle metale dönüşmüş gibi bir köpek.
Şuna bakınız arkadaşlar ya. Var. Çok değişik arkadaşlar.
Ve dişleri arkadaşlar sapsarı, iğrenç ya.
Hiç dişim insan hiçbir dişlerini fırçalamaz ya.
İnsan diyorsun zaten.
Bu arada arkadaşlar kendisi 1 dakika 5 saniye önce aktifmiş. Bakın şöyle gösterelim.
Evet.
Yani herhalde arasak açar yani bence.
Ya abi bir şey diyeceğim Fatih. Yani her seferinde bu konuşmayı yapıyoruz biliyorum ama.
Bayağı arkadaşlar sıkıntı.
Hayır çünkü
Sıkıntı. Sıkıntı.
arkadaşlar cidden bu normal şimdiye kadarki yaptığımız canavarlardan gerçekten çok farklı. Şunun tipine baksanıza, ilk defa bu kadar korkuncuyla konuşacağız. Yani iğrençliğine bir bakar mısınız ya?
Böyle bir şey olamaz ya. Yani.
Canavar metremizde buna 1 ile 10 arasında hangisi verir?
Hemen puan verelim. Evet. Bence abi ben canavar metreye göre bunu 6 puan veriyorum.
Fatih Bey 6 puan verdi arkadaşlar. Siz de canavar köpek Melo'ya kaç veriyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Neyse hadi videoya geçelim. Sen daha önce aradın mı hiç köpek Melo'yu?
Ben aradım.
Ha.
Evimi falan bastı benim.
Evet arkadaşlar, son kez derin nefesimizi alıyoruz ve... Dur oğlum dur, ne yapıyorsun Fatih? O kadar derin nefes al demedim.
Ara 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 ara.
Takıldı arkadaşlar, bir saniye.
Arkadaşlar şu anda bakın köpek Melo'yu arıyorum.
Arıyor mu?
Bakın bak hatta oradan sizi görünüyorsunuz bakın.
<laughs>
Kendinizi görebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, köpek Melo'yu arıyorum.
Gözünü seveyim, şöyle şeyler yap.
Arkadaşlar.
Abi neden böyle bir şey?
<laughs>
Açsa köpek Melo'nun başı dönecek. Arkadaşlar şu an köpek Melo'yu arıyoruz. Bakalım açacak mı?
Eğer köpek Melo açarsa ben ona nasıl anlaşacağımızı biliyorum. Ben köpekçe biliyorum. Bak.
Bak. Lan nerede öğrendin bunu?
Ne dedim burada biliyor musun?
Ne dedin? Bir anlat bakayım. Arkadaşlar şu an çalıyor bu arada.
Burada şey dedim, kanalıma abone olmayı unutmayın dedim.
Daha önce nerede köpekçe konuşmuştunuz? Bize bir açıklar mısınız?
Evet, daha önce Kamboçya'da aldığım 3 yıl eğitimin üstüne 2 yıldır da Malta'da master yaptım.
Hı.
Köpekçe dilini en çok kullandığımız yerler mesela daha çok şeylerle kullanıyoruz. Böyle mesela polislerin arama kurtarma çalışmalarında kullandıkları K9 köpeklerin anlaşmasında kullanıyoruz.
Hı. Evet.
Gerçekten çok etkili bir dil.
Hı.
Herkesin öğrenmesini tavsiye ederim.
Evet. Köpek dili edebiyatı okumak size bu zamana kadar ne kazandırdı? Artıları neydi?
Bu zamana kadar şöyle bir şey kazandım. Kim milyon olmak isterdi? 1 milyonluk soruyu bu köpek dili sayesinde cevapladım.
Şaka yapıyorsun.
Hatta soru da şuydu. Köpek dili edebiyatına göre Recaizade Mahmut Ekrem'in yazdığı Araba Sevda <laughs> Köpek dili edebiyatına göre Recaizade Mahmut Ekrem'in yazdığı Araba Sevdası köpek diline göre yazılışı nasıl
<laughs>
Oh shit nigga, me feel.
diye bir soru çıkmıştı. Ben de bunu cevapladım.
Ve siz bunu bildiniz Fatih.
Ve ben bunu bildim. Ben bildim.
Ve siz 1 milyonluk soruyu bildiniz. Peki 1 milyonla ne yaptınız?
1 milyonda gittim fakir köpeklere bağışladım.
İşte kral hareket. İşte bu yüzden Fatih Can Aytan. Şimdi bakın ilk aramamızı yaptık. İlk aramamız.
Tamam, o zaman ne yapıyoruz? İkinci kez arıyoruz.
Arkadaşlar ikinci kez arıyorum şu an. Bakın sizin gözünüzün önünde yapıyorum. Geri ara.
Arkadaşlar ikinci kez arıyoruz ve bu ne biliyor musunuz?
Şu an çalıyor. Aa bak kameranın yansıması.
Sıkıntı. Sıkıntı.
Sen pek bir neşelisin.
Sıkıntı.
Sen pek bir neşelisin.
Sıkı.
Nasıl neşeli?
Sen hayırdır oğlum?
Sen çok mu hoşuna gidiyor köpek Melo'yla ha?
Evet.
Köpek Melo'yla dalaşa girmek hoşuna mı gidiyor? Açarsa ne diyeceğiz şimdi? Havan mı diyeceğiz? Ha?
Sen köpekçi bilmiyorsun. Ben biliyorum abi.
Özür dilerim. Bilmiyor olabilirim. Bu cahilliğimi yüzüme vurmaya gerek yok. Ama bak bana sövme, bana sövme.
Burası. Bak burada dedim ki sana insan olabilirsin ama insan kadar kalbin yok dedim.
Arkadaşlar Fatih bundan sonra videolarda olmasını istemiyorsanız yazabilirsiniz aşağı.
<laughs>
<laughs> Neyse arkadaşlar ikinci kez arıyoruz ve hala açmadı. Arkadaşlar yine meşgule attı. Şimdi üçüncü kez olan son aramamızı gerçekleştiriyorum. Umarım açar diye düşünüyorum.
Tamam, totem yapacağım ben arkadaşlar. Şimdi açacak.
Yap bakalım totemi.
Tamam, tamam köpek totemi yapacağım.
Köpek totemi.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz çağlardan çağlara.
Ya bir şey olması gerekiyor. Yoksa beni silebilirim. Yani izliyorlar şu ayıp olur. Tamam.
Arkadaşlar ikinci kez de aradım. Şu an Fatih'in de totemiyle birlikte üçüncü kez arayacağız. Bakalım Fatih'in yaptığı totem bir işe yarayacak mı? Yaramazsa artık zaten videoyu YouTube'a yüklememişizdir. Hadi bakalım son kez arayalım. Çalıyor abi. Hazır mısın? Sen totemini gerçekleştir. Gel küçük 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 gel gel gel. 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 Arkadaşlar açtı.
Lan! Lan açtı!
Şuna bak.
Lan totem işe yaradı.
Arkadaşlar şuna bakın.
Dur konuşalım.
Abi.
Dur. Arkadaşlar açtı.
Arkadaşlar açtı.
Abi ne diyor Fatih? Söylesene, ne dediğini anlat.
Şey diyor, söylüyor şu an sizi öldüreceğim falan diyor. Lan ne oluyor?
Abi Fatih ne dedi oğlum, anladın mı sen?
Lan ne oluyor?
Sen anladın mı?
Kanka bu şeyce konuştu, bu şey Kırgız köpek.
Dur dur dur, devam ediyor.
Lan ne oluyor?
Dila Kent abi, Dila Kent'e saldırdı, duydun mu? Arkadaşlar Dila Kent çığlık atıyor.
Ah lan!
Arkadaşlar Dila Kent'e saldırdı.
Arkadaşlar Kent ya!
Arkadaşlar abi kapandı Fatih.
Bunlar ne? Ne yapacağız?
Ya arkadaşlar en son Dila Kent bir mama verdim ve böyle oldu dedi. Abi Dila Kent'in başı belada, onu kurtarmalıyız Fatih.
Kurtarmamız lazım.
Dila abla eğer durumun iyiyse lütfen bize bir şeyler söyle, bizi ara bu gece. Arkadaşlar şu an kapatıyoruz bizi, yani ne yapacağız abi?
Biliyor, kurtaralım.
Arkadaşlar evimize umarım gelmez şu an yani.
Hadi.
Abi ne yapacağız? Dila Kent'in başı belada.
Aa.
Arkadaşlar ben bugün videoyu kapattıktan sonra Dila ablayı tekrardan arayacağım. Eğer başına bir şey gelmediyse zaten sizlerle paylaşırım. Fatih o zaman videoyu bitirelim arkadaşlar.
Bitirelim.
O zaman da videoyu bitirmeye geçelim.
Bitirelim.
Evet arkadaşlar bugün sizlerle birlikte köpek Melo'yu görüntülü aradık. Daha demin Melo görüntülü aramamızı açtı ve Dila Kent'e saldırdı arkadaşlar, canlı canlı.
Arkadaşlar canlı canlı bizzat izledik, Dila Kent saldırdı. Böyle bir kahpelik, böyle bir şerefsiz olamaz. Ben köpek dili edebiyatı hayatım boyunca böyle itlik görmedim.
Böyle bir köpek görmedim. Arkadaşlar daha fazla uzatmayalım ve videoyu bitirmeye geçelim. Videoyu izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Eğer daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen videoya like atmayı ve hala kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı sizleri çok seviyoruz.
Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Kendinize çok iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Bye bye.
Görüşmek üzere. Bye bye.
Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no loving, that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined. I'm going, I'm going again, I've been going in, I'm fed up with so many things, I gotta just let it all out. I'm talking about the shit they've been talking about.